Merhaba arkadaşlar, on birinci sınıf matematik dersimizin ilk dersinde sizinleyiz. Ee, dik üçgenlerle kalmıştık. Dik üçgenlerle ilgili örnekler çözmüştük ve Pisagor bağıntısı, benzerlikle alakalı örnekler çözmüştük. Bu dersimizde de benzerlikler ve dik üçgenlerde örneklerle devam edeceğiz. Örnek diyelim. Tahtanın en üst yansıyor. Şuraya yoğunlaştıralım. Yukarıdaki verilere göre göre A C eşittir B C kaç santimdir? Hemen çözümüne geçelim. Şimdi örneğe bakıyorum. Yerine yazalım ilk önce. Bana A B'yi iki kök on yedi vermiş.
A H'ı sekiz vermiş. A C ile B C'nin eşit olduğunu vermiş. A C neresi? Şurası. B C de şurası. Ya da şöyle diyelim. Şurası A ise şurası da A, şurası iki A diyorum. Şimdi burada Pisagor var, diklik var. O zaman diyorum ki iki kök on yedinin karesi eşittir sekizin karesi artı A'nın karesi. iki kök on yedi nedir? dört çarpı on yedi eşittir altmış dört artı A kare. altmış sekiz eşittir altmış dört artı A kare. Attım şu tarafa, dört eşittir A kare ise A buradan iki geldi. A yerine iki yazıyorum. Şurası ne oldu? iki artı A oldu artık. Artık ne yapacağım? sekizin karesi diyeceğim. Artı A'nın karesi eşittir iki artı A'nın karesi. sekizin karesi altmış dört artı A'nın karesi eşittir ikinin karesi dört artı dört A artı A kare. Şunlar gitti. Şunu şu tarafa attım. altmış eşittir dört A. Şuradan A ne geldi? on beş geldi. A'yı on beş buldum. Bana neyi sormuş? A C eşittir B C ise ikisi kaçtır? E, A on beş. Buradan B C ne gelir? B C ile A C eşittir. O da on yediye eşittir. Devam ediyoruz örneklerle. A, B, C. Şunu da şöyle yaptım. D, E ve F dedim. A, B, C ikizkenar üçgen. Üçgen. A, D, E, F paralel kenar. B C on iki santim. A C ile A B eşit. Çevre A D E F yirmi santim. Yukarıdaki verilere göre verilere göre A B C üçgenin çevresi kaç santimdir? A B C üçgeninin çevresi kaç santimdir diye sormuş bize. Bakalım şimdi örneğe. Şimdi örneğe bakıyorum. A B C'nin ikizkenar üçgen olduğunu biliyorsam şuraya işaret yaptım. E bunlar ikizkenarsa şunlar da yöndeşlik var. Şurası Y ise şurası da Y. Şurası X ise şurası da X diyorum. E şurası X oluyor, şurası da Y oluyor. İkizkenar üçgenden şurası büyük olacağı için X artı Y, e burada da X artı Y'ye eşit olması lazım. Şimdi A, D, E, F'nin paralel olduğunu biliyorum. Paralelse F E ile A B de paralel olur. D E ile A C de paralel olur. O zaman diyorum ki iki tane X artı iki tane Y yirmiye eşit oldu mu? Çünkü A, D, E, F'nin parası, şey, çevresi yirmi. E, A, D, E, F neresi? A, D, E, F. X artı Y artı X artı Y. iki X artı iki Y yirmi. X artı Y buradan on geldi. E burada yöndeşlik olduğunu söylemiştim. Şimdi çevre A B C'yi buluyorum. iki x artı iki y artı B C. B C kaç santimdi bana zaten vermişti. iki x artı iki y yirmi, B C on iki. Buradan çevre A B C ne geldi? otuz iki oldu. B C'nin kaç olduğunu? on iki olduğunu soru vermiş. E iki x artı iki y'nin de yirmi olduğunu buldum. Buradan yirmi artı on iki ne oldu? Çevresi otuz iki oldu. Evet arkadaşlar, bu dersimizde dik üçgenler nedir? Dik üçgenlerle ilgili örnekler çözdük. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın.